Şanlıurfa Suruç Karayolu'nda Büyükşehir Belediyesi'ne ait hafif ticari araç ile otomobil çarpıştı. Meydana gelen sıkışmalı kazada iki kişi yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa Suruç Karayolu'nun beşinci kilometresinde meydana geldi.
Bu şey geçtikten sonra
İddiaya göre henüz sürücülerin ismi öğrenilemeyen Büyükşehir Belediyesi'ne ait hafif ticari araçla otomobil Evren Sanayi Akçakale çevre yolu girişinde çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle hafif ticari araç takla attı. Meydana gelen kazada ise iki kişi yaralandı. Kazanın ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Kaza nedeniyle araç kuyruğu oluştu. İtfaiye ekipleri araçta sıkışan yaralılara araçtan çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla kentteki hastanelere kaldırıldı.